Bir kız var, asosyal Bella, köye taşınıyor, liseye yazdırıyorlar bunu. Biyoloji sınıfında Edward diye bir kanı bozukla tanışıyor. Edward'ın midesi kalkıyor Bella'nın kokusuna. Bella soruyor, gözler lens mi diye. O da, yo ne alaka deyip telaşlanıyor. Sonra bir araba Bella'nın üzerine kırıyor. Edward arabayla Bella'nın arasına atlayıp arabayı yamultuyor. Kızı kurtarıyor. Bella, anam ellerim buz gibi ya deyip kalın kitaplar okuyor. Sonunda vampir olduğunu anlıyor. Vampirsin değil mi sen? Vampir. Bayağı bildiğimiz vampir diye darlıyor bunu. Edward da kızı sırtına alıp ormanda tur attırıyor. Canavarım ben, ucubeyim diyor. Güneşe çıkıyor, bak tenime ışıl ışıl diyor. Sonra bunlar beyzbol oynarken vampirlerin uzaktan akrabası geliyor. Yanındaki kızı kıtlayacağız Edward diyorlar. Yersin yiyemezsin, yersin yiyemezsin derken vampirler helak oluyor. Ama Edward Bella'yı amcaoğlundan kurtarıyor. Bir de düşman köpek adamlar var köyde. Köpek Jacob Bella'ya yamuluyor fena. Ama onun foyası sonraki filmlerde ortaya çıkıyor. Milleti kurt mu vampir mi diye ikiye bölüyorlar. Şimdi bir yüzük var. Derede kayboluyor. Bilbo diye bir hobbit yüzüğü buluyor. Paşa dedesi Gandalf var. Yüzüğü bana ver diyor, vermiyor. Ver diyor derken Bilbo pıt diye kayboluyor. Paşa dede kızıyor. Yüzüğü yeğenine veriyor. Bunu götür, ben arkandayım diyor. Frodo, Merry, Pippin, Sam yola çıkıyorlar. Barda yakışıklı kolcu bunları da ayaktan kurtarıyor. Derken kötücül tülbentli tipler var. Nazgüller. Frodo'yu takipteler. Yüzüğü istiyorlar. Sonunda biri kılıcıyla dürtüyor Frodo'yu. Bir fena oluyor. Güzel bir elf geliyor. Ona şifa okuyor. Damak çektiriyor falan. İyileşiyor. Legolas, Gimli, Paşa dedem, kolcu molcu acil bir toplantıya giriyorlar. Yüzüğü daha kim atacak diye kavga ediyorlar. Frodo, ben atam diyor. Yüzük kardeşliği doğuyor. Yola çıkıyorlar. Pippin kuyuya bir sana yandım ben deyip bir bela uyandırıyor. Paşa dedem şok. Balrog'la göz göze diz dize kalıyorlar. Sonra çukura düşüyorlar. Yüzük meraklısı Bekar Boromir'i de orklar öldürüyor. Kalanlar bir iki film daha devam ediyor. Şimdi iki hobbit var. Kuru ekmek kıtlayarak dağ bayır yürüyorlar. Çarpık Gollum kıymetli mis diye bunları Mordor'a götürüyor. Orklar Merry ve Pippin'i kaçırınca sırtlarına birek bari ne yapak diyorlar. Aragorn, Legolas, Cüce Gimli de takipteler. Legolas'ın müthiş gözleri orkların giydiği dona kadar görüyor. Derken orklar yemek krizine giriyor. Hobbitleri yiyelim diye kuduruyorlar. Ama sonunda birbirlerini yiyorlar. Merry ve Pippin de ormanı sıvışıyor. Orada konuşan ağaç bulup dalına çömüyorlar. O sırada entarisi bembeyaz olmuş Hacı Dede Gandalf 3 avcıya Rohan'a gidek diyor. Legolas amuda kalkarak atına biniyor. Bunak Kral Theoden'in yanına varıyorlar. Paşam dedem bastonuyla krala bir yapıştırıyor, iyileşiyor. Miğfer dibine gidiyorlar. Dedem siz dövüşün, ben 5. günün şafağında geleceğim diyor. Saruman da balkona çıkıp yallah miğfere diyor. Herkes orada toplaşıyor. Legolas itiş kakış kaykayı icat ediyor. Gollum tombiş hobbits deyip Frodo ile Sam'in arasını açıyor. Frodo'yu düşmanın inine sokuyor. Film bitiyor.
Şimdi bir Gollum var. Yıllarca yüzük diye kafayı sıyırıyor. Sam buna gıcık oluyor. Gollum da onları dev bir örümceğe satıyor. Örümcek Frodo'yu sokuyor. Sam de örümceği sokuyor. Hacı Gandalf uyurken Pippin elindeki topu çalıyor. Hacıdan bir güzel fırça yiyor. Gondor kralı da domates yiyor. Legolas, Gimli, Aragorn savaşacak adam bulamayınca ruh çağırıyor. Aragorn benimle savaşın, şerefli olun diyor. Anlaşıyorlar. Sauron cibiliyetsizleri topluyor. Ordum da ordum diye gururlanıyor. Savaş başlıyor. Füller, orklar darmaduman oluyor. Savaş kazanılıyor. Ölüler şerefiyle toz oluyor. Üç avcılar biz de Sauron'un gözünü oyalayalım madem diyor. O sırada Sam Frodo'yu sırtlanıp dağa tırmanıyor. Tam yüzüğü ateşe atacakken Frodo niye atayım satarım ben bunu diyor. Gollum ben takacağım ben takacağım diye yüzüğü Frodo'dan alıyor. Sevinçten tansiyon çıkıyor. Yüzükle beraber ateşe düşüyor. Sauron'un göz kapanıyor. Frodo ve Sam Kartal Eğir ile memlekete dönüyor. Aragorn taç takıp dünyanın en güzel kadınıyla evleniyor. Peter Jackson ödüllere doymuyor. Bir adam var. Mr. Ipkins. Bankacı. Çantasında kamera olan bir kadın geliyor yanına. Ipkins kendinden geçiyor kadının güzelliğine. Kadın aslında mafyanın sevgilisi. Bankayı soymak istiyor. Ama Ipkins de bir hoşuna gitmiyor değil. Akşam olunca bankacı bir maske buluyor derede. Maskeyi bir takıyor. Bambaşka biri oluyor. Her yere ayrı oynuyor. Ağzı yüzü çılgın atıyor. Mafyanın planını bozuyor. Bankayı kendi soyuyor. Sonra bir gazinoya gidiyor. Sarışın orada sahne alıyor. Kadını döndüre döndüre oynatıyor. Mafya delleniyor. Seni öğütücüye atıp çiğ çiğ doğuracağız diyorlar. Bu sırada polisler maskenin peşine düşüyor. Maske de onlara çaça yaptırıyor. Mafya adam bir şekilde maskeyi kendine takıyor. Paramı verin ulen diye ortalığı dağıtıyor. Durmuyor, kadını direğe bağlayıp altına dinamit koyuyor. Kadın da kurnazlık edip seni son kez öpeyim mi diyor. O safta öpüşeceğim diye maskeyi çıkarınca maske Ipkins'in eline geçiyor. Ipkins kadını kurtarıyor. Kadın maskeyi dereye atıyor. Köprüde öpüşüyorlar, film bitiyor. Bir tane kız var. Akşam akşam garip sesler çıkarıyor. Falan yapıyor. Ailesi bunu fark ediyor. Ne oldu kızıma? Ne oldu kızıma diye doktor doktor dolaşıyorlar. Bir tane doktor diyor ki bunu halledecek bir rahip tanıyorum. Rahip geliyor, kızı görüyor. Bunun içine cin kaçmış, şeytan kaçmış, işte kötülükler kaçmış falan diyor. Sonra kızın üstüne haçlar koyuyorlar, kitaplar okuyorlar. Ondan sonra kız yatakta havaya kalkıyor, ellerini bağlıyorlar. Sonra kafasını ters döndürüyor. Onlara pis pis ana bacı küfrediyor. Dua ediyorlar, o da işe yaramıyor. Üstlerine kusuyor cinli kız. Yeşil pis bir kusmuk. Bunlar korkuyor baya. Pislikleri durmuyor kızın. Rahip artık olanlara dayanamıyor, ölüyor. Onun bir level 6 var yanında, rahibin yardımcısı. Şeytan kız onunla da kapışıyor. Bu sefer şeytan yardımcının içine giriyor, ite kaka bir şekilde. Feda ediyor kendini. Şeytanla beraber camdan aşağı atlıyorlar. Kız kurtuluyor filmin sonunda.
Şimdi bir kız var. Hafif kızıl Katie. Afrika'dan Amerika'ya göçüyor. Düz liseye yazılıyor. İlk tanıştığı ezik kız buna ajan ol, sarışınların içine sız, azıcık güleriz diyor. Bu da okey deyip sarışın plastik kızların içine dalıyor. Onlar gibi giyiniyor. Onlar gibi takılıyor. Kızın asıl amacı baş sarışını şişmanlatıp çirkinleştirmek. Sonra da onun eski sevgilisiyle sevgili olmak. Ama kendini çok kaptırıyor. Ajan olduğunu unutuyor. Evinde parti marti veriyor çocuğu tavlamak için. Ama baş sarışını çağırmıyor. Bunların bir tane pembe dedikodu defteri var. El alem hakkında atıp tutuyorlar. Partide baş sarışın bir anda gelip eski sevgilisini Katie ile basınca dedikodu defterini alıp bunu o yazdı, Katie'nin pislik yüzü bu diye bütün okula yayıyor. Millet şoklar içinde okuyor tabi. Ama bir şekilde herkes özür dileyip helalleşiyor. Derken sarışına araba çarpıyor. Baloya kafasında demirle geliyor. Kate de baloda kraliçe seçiliyor. Tacını parça pinçik yapıp sevaptır diye herkese dağıtıyor. Bir adam var, emekli tetikçi John Wick. Karısı ölünce bir köpek kalıyor buna. Havaalanında drift atıyor, lastik eritiyor falan Jigs arabasıyla. Rus mafyası Vigo var, eski ortağı bunun. Onun oğlu soruyor, araba kaç basıyor? Alacağım ona göre diye. Tanımıyor tabii bizim adamı. John Wick, hadi be oradan sükübeliyat diye başından savuyor. Zengin olan altta kalmıyor. İnat ediyor, evini basıyor. Köpeği öldürüp arabayla kaçıyor. John Wick de telefon ediyor bunlara, nefesini dinletiyor. Vigo bunu duyunca oğlunu dövüp aptal adam baba yagaya bulaşılır mı deyip ortalığı ayağa kaldırıyor. Sonra John'u arayıp Allah rahmet eylesin de biraz sakin mi olsan canım, calm down diyor. Herkes korkuyor tabii. John Wick sinirleniyor. Topunuz gelin lan diyerek herkesi paket ediyor. Gece kulübünde dövüşüyor, otelde dövüşüyor, Rusya'da dövüşüyor. Orada dövüşüyor, burada dövüşüyor. Vigo'nun oğlunu paketledikten sonra içi soğumuyor. Gidiyor, Vigo'yu da öldürüyor. 3, 4, 5 bir sürü filmi çıkıyor. Bir kamyon adam öldürüyor. Adamın biri var, böyle plajda uzanıyor. Etrafta insanlar yüzüyor. Pat diye bir tane köpek balığı. Bir genç kızı avlıyor yüzerken. Şerif diyor ki plajı kapatalım. Belediye başkanı delirdin sen, turist gelmezse para kazanamayız diyor. Kapatırız kapatamayız derken pat, köpek balığı küçük bir çocuğu avlıyor. Sonra 10 bin dolar ödül koyuyorlar balığın başına. Adam madam balıkçılar itiş kakış küçük bir tekneye biniyorlar. Köpek balığını görünce tabi bize daha büyük bir tekne lazım diyorlar. Sonra bir tane köpek balığını yakalıyorlar ama bu onlara saldıran değil, başka bir tanesi. Sonra işte insanlar yine denizde yüzüyorlar. Köpek balığı habire insanları avlıyor. Adam kafesin içine girip suya iniyor. Zıpkın atıyor köpek balığına. Olmuyor. Varil atıyor. Olmuyor. Boğmaya çalışıyorlar. Yok. Sonunda tüp sokayım ağzına diyor adam. Uzaktan ateş ediyor. Tüp patlıyor. Köpek balığı ölüyor. 2, 3, 4 filmi daha çıkıyor sonra.
Şimdi bir kız var, kahküllü, anası yok babası yok. Zar zar evin telefonu çalıyor. Arayan maskeli bir sapık. Paso darlıyor kızı. Kız sevgilisinden şüpheleniyor. Sonra okul müdürü öldürülüyor. Sarışın kızlar öldürülüyor. Maskeli sapık durmuyor. Kahküllüye de saldırıyor okul tuvaletinde. Ama kız kurtuluyor. Muhabir bir kadın var bunları takip eden. Kızla arası iyi değil. Sonra evde bir parti veriyorlar. İki maskeli yine ortalığı birbirine katıyor. Kahküllü köşeye sıkışmışken maskelilerin sevgilisi ve arkadaşı olduğunu anlıyor. Annemi niye öldürdünüz diye bağırıyor. Onlar da senin anan Sharon Stone gibi babamızı ayarttı. Öc alacağız diyor. Sonra katiller kendi arasında didişiyor. Birbirini bıçaklıyor. Yastık savaşı yapıyor. Kız sinirleniyor, birine şemsiye sokuyor ama açmıyor. Öbürünün kafasına da televizyon atıyor. Sonra biri diyor ki katiller böyle filmlerde tekrar canlanır. En son muhabir de bir silah sıkıyor. Katil garanti ölüyor. 3, 4, 5 daha bir sürü kanlı film çıkıyor sonra. Sıradan bir öğrenci var. Bilim adamı olmak istiyor. Laboratuvara gidiyor. Orada gezerken biyolojik bir örümcek bunu ısırıyor. Ertesi gün uyandığında kendinde değişiklikler fark ediyor. Düz duvara tırmanıyor. Yemekhanede düşen tabakları yakalıyor. Örümcek adam oluyor. Güreşiyor falan. Kendine harçlık çıkarıyor. Sonra bir kıza aşık oluyor. Kız onu tersten öpmek istiyor. Ha öyle değil. Çocuk ağla baş aşağı sallanıyor. Kız tersten öptürüyor kendini. Sonra bunun bir profesör hocası var. Manyak deneyler yapıyor. Bile bile kendini yeşilcine dönüştürüyor. İçinde kötülük varmış adamın. Profesör örümcek adamla bir sebepten bozuşuyor. Sonra çıldırıyor. İntikam almak için de bomba bomba atıyor. Havada uçuyor, kaçıyor ama en sonunda kendini öldürüyor. Filmin sonunda Profesör Örümcek Adam'ın en yakın arkadaşının babası çıkıyor. Çocuk sıçacağım oğlum ağzına senin deyip bunu peşliyor. 3, 4, 5 bir sürü filmi çıkıyor zaten sonra. Bir adam var. Neo. Bilgisayar manyağı. Uyurken kapı çalıyor. Kız geliyor, sırtında tavşan var. Takip ediyor kızı. Partiye gidiyorlar. Trinity geliyor. Olaylar bildiğin gibi değil diyor. Neo işe gidiyor. Takım elbiseli kıl adamlar oraya geliyor. Neo kaçamıyor bunlardan, ağzı falan yapışıyor. Sonra yine uyanıyor, tepesinde Morpheus. Ona her şeyi anlatıyor. Meğerse kavanozda yaşıyormuş Neo. Apar topar çıkartıyorlar oradan. Hap veriyorlar. Bir kırmızı, bir mavi. Kırmızı içiyor. Acayip bir karateci oluyor. Uçmaya başlıyor falan. Sen olsun diyor Morpheus buna. Sonra falcıya gidiyorlar. Neo falcının vazosunu kırıyor. Falcı bir şey demiyor. Minik çocuk kaşık beğenmiyor. Falcı onunla ilgileniyor. Ajanlar Morpheus'u tabureye bağlıyorlar. Neo'ya kurşun atıyorlar ama çok yavaş. Neo geri yaslanıyor. Pardösüsü uçuyor havalı havalı. Bunu görünce Trinity de ona aşık oluyor. Bunların ikisi ajanları dövüyor. Başta Neo biraz dayak yiyor. Burnu falan kanıyor normal dünyada. Trinity onu öpünce kendine geliyor. Sonra ha babam ajanların içinden geçiyor. 3, 4, 5 bir sürü film çıkıyor zaten sonra. Bir tane adam var. Fakir ama yakışıklı bayağı.
Kumarda iki kağıt oynuyor, bilet kazanıyor. O biletle avel avel Titanic'e biniyor. Gemide bir kadın var. Zorla evlendiriliyor. İntihar etmek istiyor. Fakir adam bunu görüyor. O anda aşık oluyorlar. Kadın zengin ama nişanlı. Bunlar birlikte eğlenmeye başlıyorlar gemide. Orada burada görüşüyorlar. Tabi gizli gizli. Tükürük yarışı falan yapıyorlar. Berabere kalıyorlar. Dans ediyorlar. Kopuyorlar, coşuyorlar. Kadının nişanlısı bunları fark ediyor. Kıl oluyor adama. Zorbalık etmeye başlıyor. Canına okuyor bildiğin. Hatta attırmaya çalışıyor gemiden. Ama yine de bunlar geminin otoparkında sevişiyorlar. Yetmiyor, Jack kadının resmini yapıyor. Kara kalemle. Hem de hafif çıplak. Kaptan da bu gemi batmaz diyordu ama gemi de buzdağına çarpıyor. E batıyor. Adam ölüyor, kadın da kurtuluyor.